Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin yedinci videosunda Kur'an-ı Kerim'de adı geçen cennetin de ismi olan Es-Selam ismini inceliyoruz. Peki Es-Selam ne demektir? Es-Selam, üç temel anlamı kapsayan çok özel bir isimdir. Birincisi, her türlü eksiklikten, kusurdan ve afetten salim olan, noksansız zat demektir. Bu yönüyle El-Kuddus ismine yakın bir anlam taşır. İkincisi, onun zatında ve sıfatlarında hiçbir kusur, fena ya da değişim yoktur. O, ebedi ve süreklidir. Onun zatı her zaman selamet ve güven içindedir. Üçüncüsü ve en çok bilinen anlamı ise, yarattıklarına esenlik, huzur, barış ve selamet veren, onları tehlikelerden koruyan kaynak olmasıdır. Onun katından gelen her şey güven ve huzur getirir. Müslümanların birbirine verdiği selam dahi bu ismin tecellisidir. Bu ismin tecellileri hem dünya hem de ahiret hayatımızda görülür. Dünya hayatında sıkıntı ve musibetlerden kurtuluş ondandır. Ahirette ise cennetin adının Darusselam yani selamet yurdu olması, bu ismin müminlere sunduğu en büyük hediyedir. Biz kulluk hayatımızda Es-Selam ismini nasıl idrak etmeliyiz? Birincisi, güven ve huzur. Hayatın karmaşasında ve stresinde Allah'ın Es-Selam olduğunu bilmek kalbimize sükunet getirir. Bizi sadece O'nun koruyabileceğine olan inancımız artar ve O'na tam bir güvenle sığınırız. İkincisi, barış ve esenlik yaymak. Bu ismin ahlakıyla donanmış bir mümin, çevresine huzur ve barış yayar. Kimseye zarar vermez, kimsenin kötülüğünü istemez. Evden çıkarken, bir yere girerken selam vererek Allah'ın selametini yaymaya çalışır. Üçüncüsü, emanet bilinci. Allah'ın bize verdiği can, mal ve tüm nimetlerin bir emanet olduğunu anlarız. Onları her türlü tehlikeden korumaya çalışmak, Es-Selam isminin üzerimizdeki tecellisidir. Böylece Esmaül Hüsna serimizde Es-Selam isminin esenlik ve güven kaynağı sırrını anlamış olduk. Bir sonraki videomuzda Allah'ın iman ve güven veren gücünü ifade eden El-Mü'min ismini keşfetmek üzere kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.